Gidiyoruz. Hop.
Fosfat fabrikasına gidecek. Terk edilmiş tesisten fosfat fabrikası.
Ben buradayım. Benim gideceğim yer burası. Şuradan doğru mu geçeceğim? Buradan geçiş var mı? Kayalıklardan çıkamam. Gittik ki buradan geçeceğiz o zaman. Devam ki. Yok burada değil lan. Burası başka bir yerin arazisi. Aşağı aşağı düşme. Düşme. Heh. Devam. Çok iyi.
Kanka aracı ben yollayacağım. Şu anda çık- çıktı araç.
Hı.
Sen neredesin? Bak ha iyi sen içeri girmişsin. Senin geldiğin yoldan geçecekti de araçla karşılıklı gelmeyin diye şey yapacaktım.
Çok zor kanka.
Şu an jeneratörü gönderiyorum.
Gönder gönder.
Ben yatıyorum arkadaşlar. İyi geceler size.
Uyuyacağım mı? Sıkıldın mı?
Hocam. Yok kanka ya.
Beğenmedin mi?
B F, B F oynuyordum.
Alper'im beğendin mi oyunu?
Yandan izliyordum sizi. Güzel gibi. Ama biraz bilmiyorum.
Biraz olmasa belki.
Biraz daha izleyeyim.
Bak ş-
Görüntüler güzel de oyun mekaniği ne kadar sarar onu bilemedim.
Ha, mekanik mekanik ne anlatıyorsun dayı?
Chill, chill, chill. Ya şey mekanik derken yani oyunun amacı ne kadar sarar. Ama şey tabii chill chill takılmalık bir oyun gibi gözüküyor.
Tabii canım rahatsın. Oh mis. Şimdi bu araca bineceğim. Ne yapacakmışım bununla? Hah. Bir yük aldığın zaman ilave kontroller açılır diyor. Depolara
Biz bunu oynarız muhtemelen Sefa.
ben benim sardı kanka.
Takılırız böyle.
Tamam rotaya ayarlayacağız. Oha. Çok eski bir tip lan bu baksana. Önü neresi bunun?
Hmm.
Ha, şurası. Tamam vinç kontrol etmeyi başlamak için sola basıyor.
Kankam geldiğin için sağ ol, tutmayalım biz seni de. Madem yat dinlen.
Lan vinç oynuyor vinç. Bak.
Tamamdır. Ne demek?
Bak bak bak. Oha. Arabayı çekeyim mi?
Ayarlayacaksın artık onları.
Ne bileyim ben nasıl ayarlanacak.
Ne aleti ki bu?
Vinç kanka.
Kanka sen bununla ne yapacaksın biliyor musun? Dur bakayım. Araç geldi mi oraya? Başka araç var mı?
Görmüyorum ki.
İşte öyle baktığın için görmüyoruz. Bir haritaya bir bak bakalım. Şöyle mouse'u çevir. Şu turuncu alan var ya.
Arabalarımız.
Heh, turuncu alan var ya. Sen oradaki şeylere bir tane kamyona yüklüyor olman lazım.
Onur hoş geldin.
Beton plakaları yükleme alanına taşıyacaksın önce. Beton plakaları al.
Hangisi beton plaka?
Görevin üstüne bas. Yazar üstünde.
altı tane beton plaka varmış. Nerede onlar?
İleri üstün etrafına dağılmış. Depomuzu taşınması gereken beton plakalar var.
Şu şu yerdeki gri şeyler mi?
Yük, şu yükleme alanına getireceksin işte onları. Şu nasıl diyeyim, yerde var ya betonlar.
Bak şu işte gri.
Kapı gibi duruyorlar. Onlar olabilir mi?
Şunlar işte. Bak köşede üstte parlıyor, mavi bir şey geliyor etrafında.
Heh, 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 aynen. Onları şeye koyacaksın. Yükleme alanına koyacaksın sanırım. Yükleme alanı da şu sarı yerin içindeki yer.
Ve kaynakları yani beton plakalar. üç tane beton plaka, iki tane de çelik kirişler. Onları oraya götürecekmişiz. Bunu nasıl taşıyacağız? Beton plaka toplayarak harika bir çıkar. Şimdi onları fosfat plakası çelik kirişlerle birleştirelim. Gönderdiğimiz kargo kamyonunun direksiyonuna geç. Kargo kamyonunu. Kim göndermiş kargo kamyonunu? Ay, orada gördüm. Şu. Depolama menüsünü aç. Seçili kaynağın üzerine düğmeye basıyor.
Oo, ona yükleyeceğiz.
F'ye basılıyor. Heh. Çelik kiriş.
Dur. Ne yapacağız biliyor musun? <laughs> Tamam, bu araba kalsın böyle.
Hadi yükle. Yükle ustam. Yükle, yolumuza gidelim. Ne güzel kaldırdın ustam.
Tamam.
Tam tur, tam tur. Etrafında tam tur. <laughs> Şu öbür taraftan geçirmek daha kolay değil miydi?
Kanka yük rotasyonu. Yükü çöz desem direkt max diye oturur ama.
<laughs> Aynen.
Ha, tamam, bir tane hallet.
<laughs> Ah. Oturmadı kanka bak.
Tamam. Oturdu oğlum. Daha nasıl oturacak?
Arkası açıkta kaldı, görmüyor musun oğlum?
Nasıl arkası açıktı? Bende de gayet düzgün.
Heh, şimdi oturtturdum ben onu. <laughs>
Ben de düzgün gözüküyor.
Sen arkadan görüyorsun ondan. Çevir çevir çevir.
Bunlara çok düzenli koymayacağım.
Tamam, olduğu gibi. O kadar olduğu gibi değil de biraz dikelt bari. Dik olsun hizası. Dik dik dik.
Dur oğlum halledeceğim dur.
Sola çevir. Bana göre sol, sana göre sağ. Çevir çevir çevir. Tam tur, tam tur.
O kendi çevriliyor zaten.
Olduğu gibi bıraktı ya. Kamyonun üstüne bıraktın.
Dur oğlum dur bırakma bunu. Kamyonun üstüne bırakacağım zaten.
Ha.
<laughs>
Lan yükten ayrıl. Yükten ayrıl. Ya
Dur. Bir dur ya.
bıraksan aslında zaten olacak.
Bir ayar yapıyorum kankacığım. Bir, bir dakika bana müsaade et. Bak sen arabayı oynatma. Ben yükü oynatacağım ama.
Allah aşkına. Ya uca taşıyor ya. Ya sen sen ince ayar mı öğrendin sen ya?
Bak güzel oldu. Şimdi öbürünü de sağına doğru koyacağım. Oğlum araba dengeli olsun birazcık da.
Döndür döndür döndür. Tam tur, tam tur.
Yük çarpma. Dur. Dur sakin ol bak.
Çevir.
Sakin ol. Ayarlıyorum onu.
Çevir çevir. Oy yavaş yavaş.
Bak, halattan sebep kendi çevriliyor.
Güzel.
Şimdi
Biraz daha sol yaparsa tam cuk diye yanına oturur gibi. Evet. Döndür. Oo! Bırak bırak bırak.
üstüne denk geliyor ama.
Tamam, üstüne gelse yuvarlanacak o. Fizik diye bir şey var. Takla attı resmen. <laughs> Tamam bağladım. Gidiyorum.
Ya hala sıfıra üç sıfıra iki yazıyor ama bilmiyorum.
Dur, oraya kadar bir gideyim de göreceğiz. dört yüz elli dört metre. Atla arabana gel hadi.
Git bakalım.
Gelmiyor musun sen?
Geliyorum geliyorum.
Burası yine bizim alan lan.
Evet. Soldan aşağı gideceğiz.
Lan!
Arabayı duvara çaktım. Ona takla attı duvara.
<laughs> Allah iyiliğini vermesin senin ya. Bu arabada vinç de yok ha.
Ben kurtar diyeyim bak.
Düzelttim seni, gel. <laughs> Evet.
Güzel değil mi? Adamsın.
Uhu.
Oh oldu. Çok şükür. Ya yukarıda öyle sıfır bölü üç, sıfır bölü iki yazınca
Oha, bu ne lan?
işkilendim acaba bug'da mı kaldı diye.